Sektörel televizyon programımız Şehirden Haberler sizin için Türkiye'nin 81 ilini gezmeye devam ederken bizim bugünkü durağımız Körfez oldu değerli izleyicilerimiz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren sektörün önde gelen isimlerinden Varol Bey var. Varol Bey ile değerli röportajımıza geçeceğiz. Lakin öncesinde Varol Bey'i size tanıtmak istiyorum. Varol Bey, programımıza hoş geldiniz. Öncelikle nasılsınız?
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Bize ve izleyicilerimize kendinizden bahseder misiniz? Varol Bey kimdir?
Evet, 1971 Sinop doğumluyum. Uzun yıllar İstanbul'da, İstanbul'umuzun değişik ilçelerinde gene aynı sektörde faaliyet gösterdik. En son 2015 yılının Eylül ayında kendimizi Körfez'de bulduk. 30 küsür yıllık birikimimizi Körfez'de buluşturmak istedik.
Kuruluş hikayesi nedir işletmemizin?
İşletmemizin kuruluş hikayesi yani pidecilik sektöründe Körfez halkını 30 küsür yıllık birikimimizle buluşturmaktı. Çok da memnunuz. Yani müşteri kitlemizden, müşterimizin algısından, beğenisinden, memnuniyetinden de memnunuz.
Ne kadar güzel. Şimdi biz de burada tabii ki oturuyoruz ama buram buram burnumuza da mis gibi pide kokuları geliyor değerli izleyicilerimiz. Hani sizleri de heveslendirmek gibi olmasın ama el lezzetinizden bahsedelim. Biz ekip arkasında sizinle konuştuk. İşin mutfak kısmında da siz yer alıyorsunuz. Nasıl gerçekleşiyor? Yani pidelerimizi yaparken nelere dikkat ediyoruz? Nasıl gerçekleşiyor bu lezzet?
Tabii ki birincisi gıda sektöründe en dikkat edeceğimiz hadise hijyen olmasıdır. Mutfak olayı tamamen vicdan olayıdır. Sizi hiç kimse görmüyor. Dışarı kapalısınız ve sadece sizi Allah görüyor. İmalathanede biz özellikle kendi yetiştirdiğimiz elemanlar olmasına çok dikkat ediyoruz. Dışarıdan hazır yetişmiş eleman almıyoruz. Çünkü istediğimiz verimi alamıyoruz. Yani çok temiz olması, hijyen olması, işinin hakkını vermesi çok önemlidir. O yüzden kalite çok önemli.
Peki nasıl önlemler alıyoruz? Yani yaparken mutfak kısmında nelere dikkat ediyoruz? Almış olduğumuz önlemlerimiz neler?
Mutfak kısmında kullandığımız ürünlerin etinden artık birçok aldığımız şeye kadar her şeyin kalite olması çok önemli. Çünkü aynı damak lezzetini yakalamamız açısından standart olması, ustalar işte yetiştirdiğimiz elemanların el ustalığının geliştirilmesi ve aynı tadı sürekli, yani bugün gelen müşterimizin aynı tadı 6 ay sonra da 1 sene sonra da almasıdır. O yüzden yani çok şeyin farkında bile değiliz aslında ama kendiliğinden ortaya yani çıkıyor. Yani evet.
Peki kaç kişilik bir ekip kadromuz var burada? Kaç kişi çalışıyoruz?
10 kişilik bir ekiple çalışıyoruz. İyi yetişmiş bir kadromuz var.
Çekirdekten gelmiş demiştiniz. Siz ki bizzat kendiniz yetiştirmişsiniz.
Çekirdekten, evet. Ben uzun yıllar zaten bu pidecilik sektöründe imalathanede çalıştım. İstanbul'da da yetiştirdiğim bir sürü elemanım vardı. Öğrencim diyelim, öğrencimiz vardı. Onlar birçokları farklı yerlerde kendi mekanları var, olanlar var. Artı gene çalışan arkadaşlarımız falan var. Burada da aynen devam ediyoruz.
Vallahi ne kadar şanslısınız Varol Bey. Gerçekten Varol Bey o kadar güler yüzü, bizi de çok güzel ağırladı. Enerjiniz yeter diyoruz. Hani eğitmişsiniz, çekirdekten gelmişsiniz. Siz ki bu işin en arka platformundan, işin mutfağından gelmişsiniz. Çok güzel bir şey. Gerçekten herkese nasip olsun ve herkes de bu güzel pideleri yesin diyoruz değerli izleyicilerimiz. Biz tabii az önce tattık. Lezzetlerimiz gerçekten çok güzel. Hani Karadeniz pidesi ama gerçekten Karadeniz'i aratmadı yani. Biz o tadı aldık aslında.
Çok uzak bölgelerden, örneğin Gebze 50 kilometreye yakın, Gebze'den müşterilerimiz gelir. İzmit merkezden yaklaşık 25 kilometre sırf karnı acıktığı zaman aracıyla atlar gelir ve pidemizi yemeye gelir. Bize bunu ifade ederler. Gölcük'ten gelen müşterilerimiz var.
Gerçekten de sektörün önde gelen isimlerindensiniz. Sizleri de bekliyoruz değerli izleyicilerimiz.
Bizi yaptığımız işte evet yoruluyoruz ama müşterimizin memnuniyeti, uzak bölgelerden gelen müşterilerimiz bizim yorgunluğumuzu alıyor. Çok memnuniyet veriyor. Bizi çok memnun ediyor. Yani işimizi daha da güzel yapmak arzumuzu. Bir şey anlatayım size. Bir müşterilerimizden bir abimiz geldi. 2 yaşındaki, 2,5 yaşındaki çocuğu telefon etmiş iş yerine. Bana bizim pideciden pide al babacığım demiş. Annesiyle daha önceden geliyorlarmış çocuğu buraya. Bizim salonumuzda oturup yiyorlarmış. Ve burayı bulamadım diyor. Gittim farklı bir pideciden aldım diyor. 2,5 yaşındaki çocuk diyor. Pideyi aldı. Bu bizim pideciden aldığım pide değil dedi. Yemedi diyor. Attı diyor.
Ama siz farkınızı zaten ortaya koyuyorsunuz.
Elemanlarımızı, arkadaşlarımızı topladık. Dedik ki arkadaşlar yaptığımız işin ne kadar kıymetli olduğunu, 2,5 yaşındaki çocuğun dahi damak tadının ne kadar önemli olduğunu işte bize bu anlatıyor. O yüzden çok önemli yaptığımız iş.
İşte değerli izleyicilerimiz. Varol Bey vermiş olduğu değerli bilgilerden dolayı teşekkür ediyorum. Varol Bey gerçekten el lezzetiniz çok güzel bu arada. Hani işin mutfak kısmında da kendisi yer aldığı için lezzetlerimiz hayli hayli ön safhada diyebiliyoruz. Peki Varol Bey, sizinle röportajımızı sonlandıracağız ama öncesinde bize ve izleyicilerimize neler söylemek istersiniz ve sizi rakiplerinizden ayıran farklarınız nelerdir?
Yani rakiplerimizden ayıran bir kere belki şey bir cümle olacak. Yani kalitemiz çok önemli farkımız. Yaptığımız işe özen göstermemiz çok önemli bir farkımız. Kendi imalathanedeki yetiştirdiğimiz elemanları, kendi yetiştirdiğimiz elemanlar olarak seçmemiz, onlar üzerinde uzun süre çalışmamız çok önemli bir farkımız. Yani her şey para kazanmak değil. Önce damak tadını yakalamak, müşterinizin memnun olması. Daha sonra bu düşüncede olmak farkımız. Çok farkımız var. Sürede dar olduğu için.
Biz size bugün Körfez'den seslendik. Yanımızda sektörün öncülerinden Varol Bey vardı. El lezzetlerimizden konuştuk. Pidelerimizi yaparken nelere dikkat ediyoruz dedik. Siz değerli izleyicilerimiz için birazdan görüntülerimizi de aktaracağız. Bugün size Körfez'den seslendik. Bir sonraki durağımızda seslenmek üzere. Hoşça kalın diyoruz.